Merhabalar, bugünkü videomuzun konusu dijital kameramızla çektiğimiz fotoğrafları telefon, tablet veya bilgisayarımıza nasıl aktarabileceğimiz. Bu aslında çok kolay bir işlem ama daha önce dijital kamera veya normal fotoğraf makinesi kullanmadıysanız bilmeyebilirsiniz, normaldir. Biz de bunu bir kez daha göstermek istedik. Elimde bugün Konica Minolta marka bir kamera var. Bu kamerayla bu işlemi yapacağım. İlk başta tabletime aktarmak istiyorum görüntüyü. Bunun için bir SD kart okuyucuya ihtiyacım var. Ben Daytona markasının çoklu bir SD kart okuyucusunu kullanıyorum. Üstündeki farklı girişler sizi yanıltmasın. Siz sadece SD kart okuyucusu olan bir cihazla bunu yapabilirsiniz. Öncelikle kameramızın sağında, solunda veya altında bir kapak bulunur. Burayı açtığımızda SD kart yuvasını görebilirsiniz. Bazen batarya ile aynı yerde olabiliyor, bataryanın yanında olabiliyor. Bu kafanızı karıştırmasın. Böyle modeller de var. Bastırdığımız zaman zaten kendisini öne atıyor. Ve böyle 2 GB'lık bir kartımız var. Kart okuyucumuzu, Type-C bir kart okuyucu bu. Bunun USB seçenekleri de var. Kart okuyucumuzu tabletimizin şarj girişinden takalım. SD kart okuyucumuzu taktık. Şimdi de kartımızı buradaki micro SD kart okuyucu yuvasına takıyoruz. Ardından şuradan dosyalar kısmına gelelim. Dosyalar kısmına geldikten sonra soldan burada no name olarak ismi kayıtlı. Buradan buldum. İçine girdim. Tekrar girdim. Burada çektiğim fotoğrafların hepsine rahatlıkla ulaşabiliyorum. Bunları istersen tabletime kaydedebilirim. İstersen AirDrop'la telefonuma gönderebilirim. İstersen de bilgisayarıma aktarabilirim. Tablete aktarma işlemimiz bu kadardı. Telefona da aynı şekilde aktarabilirsiniz. Telefonda da farklı bir işlem uygulamanıza gerek yok. Gelelim bilgisayar kısmına. Bilgisayara nasıl aktarabilirsiniz? Şimdi buna bakalım. Bilgisayarınız Apple veya Windows olabilir. Windows'larda da var ama Mac'lerde daha sık görülen bir şey. MacBook'larda, Apple marka bilgisayarlarda zaten sağda dahili bir SD kart okuyucu vardır. Bunu kullanarak aktarım yapabilirsiniz. Bende de şu an Mac bir bilgisayar var. Sağ tarafında bir giriş var. Sağ tarafında bir SD kart okuyucu var. Buraya taktığımda aynı az önce bu çoğaltıcının yaptığı işlemi aslında yapıyor. Sizin bilgisayarınızda SD kart girişi yoksa o zaman mutlaka kendinize bir SD kart okuyucu almanız gerekiyor. Almadan bilgisayara aktarmanız mümkün değil. Şimdi bilgisayarımıza takalım.
Takar takmaz masa üstünde zaten yine az önce tablette de gördüğüm gibi No Name olarak SD kartım direkt masa üstüne geldi. Sizde masa üstüne gelmezse Finder kısmına gidip soldan burada konumlardan No Name veya koyduğunuz ismi burada görebilirsiniz. Bunun içine girdiğinizde de görüntülerinizi burada görebilirsiniz. Buradan da WhatsApp veya AirDrop yardımıyla telefona aktarabilirsiniz. Her kartın kart okuyucusu farklı. Bu yüzden sizin kartınız hangisi ise ona uygun bir kart okuyucu alabilirsiniz. İsterseniz kartınıza uygun bir kart okuyucu alabilirsiniz. İsterseniz de aynı anda içinde bir sürü kartı okuyabilen kart okuyucular kullanabilirsiniz. Bu kart okuyucuyu da retrocameraland.com'da bulabilirsiniz. Biz bu soru çok geldiği için böyle bir video çektik. Sizin başka sorularınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve Retro Camera Land'i ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.